İlkine mi sona mı? Ersin burada mı?
İlkini atlayalım ya.
Evde oynayalım istiyorsan abi.
Ersin arada kalacağız.
Bir dakika. Bakacağım.
Aa bak.
Alanı versin. Bir saniye. Aa ev lan.
Ev.
Evi vermeyelim hocam.
Solda.
Evi alalım kanka solu.
Ama bu taraf.
Lan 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 çıkın lan.
Hocam alttan aslında oynasak bayağı bir temizleriz.
Aynen sağ alttan var ya direkt araçla bir tur geçeriz ha.
Aynen. Gelsene de bir. Gel gel. Böyle. Hem orası bize kalır ya. Burada sağda.
Burada. Kendini kaldırdı abi.
İki baygın.
Kendini kaldırdı. Önümüzde abi. Burada bak ya. Bak geldi gidiyor.
Watch out!
Lan şunun bir canı var da şu.
Bunu vurmanız lazım. Nereye gitti?
Yani bak buggy gidiyor şuradan.
Marked a location.
Mantı yiyorum.
Sollu eve mi gitti ya acaba?
Bilemiyorum da. Şurada bir loot vardı ya. Ona bir bakacağım. AVM'si var beyler. Güzel. Ben bunu alıyorum.
Eve mi? Ya şu sağdaki lootlara baksak mı Ersin? Ne diyorsun?
Aa fişek geldi.
Sağ tarafın.
Olur hocam.
Adamlar şurada bak.
Watch out!
Çek mi geldi? Oo.
Askerlik isteyen var mı?
Olur olur, yelek olur.
Alsanıza.
Benim
Full ha.
Tamam yok kimse ya.
de yeleğim yok.
Full. İçindeki şeyler güzel değil de. Ama iyi.
Tamam aldım ben kanka. Orada yelek kalmadı Cengo.
Kalmadı mı? Lan yelek düştü yere. Şu sağdaki loot alan dışı mı kaldı Serkan abi?
Yok yok gel gel Cengo alan.
Geliyorum abi bekle.
Tepe nerede? AVM'li.
Buggy evde durmuş he.
Tefenin.
Adam evde abi. Mavi evde.
Adam gözükmüyor lan. Aa. Emin misin? Gözükmüyor bir şey.
P90 var da 70 mermisi var ya.
Ya buggy orada. Buggy yoktu.
Alsam mı lan? Alayım ya.
Ah smoke atıyor.
Al abi.
Mavi eve bomba atacağım.
Abi ya gidelim.
Aynen mavi evde. Mavi evde adam. Önümdeki.
Aa Cengo bunun yakı çok az ha. Şu buggy de alalım ya.
Götürmez mi abi oraya kadar?
Götürür de belki lazım olur ya. Şu buggy'leri alayım.
Aha.
Ben şu
Tamam öldü burası.
O şu evde uçuyor. Diğeri sisin içinde. İkisi uçuyor abi. Sağlı geldi.
Watch out!
önüne geldi.
Help!
Ulan ya. 2 kişi 2 2. Gelsene be. Al beni.
Ay.
Bomba aldım oraya.
Hocam yavaş, sorun yok. Aa bitti bitti.
Ha temiz.
Helal.
Güzel güzel.
Baygın mı diyor buraya?